Herkese selam arkadaşlar, ben Nomobo. Arkadaşlar bugün yine başka bir arkadaşımın hesabıyla oynuyorum. Hospital Tycoon oynayacağım. Bu arkadaşım da bu hesapta bayağı gelişmiş. O yüzden onun hesabını ödünç aldım şöyle. Şimdi buraya bir tane işçi alalım. Görüyor musunuz bakın işçi güzel güzel şey yapıyor. Arkadaşlar hastanemizi geliştireceğiz. Bunu ne yapıyoruz, kutuları alıp. Şimdi biz de buradan kutu yollayabiliyoruz, tamam. 1500'e başka bir işçi daha alabiliyoruz. 3000'e yeni bir işçi alıyoruz. Uuu güzel güzel. Baksana bak, kahvesini içiyor. Niye bu hesapla oynuyorum arkadaşlar? Çünkü bu hesabın tam 9 rebirth'i var. Bu oyunda rebirth çok önemli. Ne kadar rebirth'iniz olursa o kadar fazla özellik gösteriliyor. Size tüm özellikleri göstermek istediğim için bu hesapla oynuyorum. Şimdi buraya bir tane hasta odası yapıyoruz arkadaşlar. Hoppa. Kapımızı da kapatalım. Tamam, güzel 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 güzel. Bekleme alanı. Resepsiyon. Hop. 7000. Bir sonraki para 7000. Şunları şöyle bir alalım. Aa, güzel güzel güzel. Ona hastalarımız gelmeye başladı bile bak ilk günü. Anam başım ağrıyor benim. Başın ağrıyorsa geç şurada otur. Hastanemiz çok gelişecek arkadaşlar. Hemşire 27.000 liraymış. Amma çokmuş ya valla. Bayağı paraymış ya. Burada 3000'e başka bir işçi daha alıyoruz. Öyle değil mi? Heh. 3000'imiz olsun. Hızlı hızlı olsun. Seri seri olsun hadi. Seri seri işçiyi istiyorum. O işçiyi istiyorum buralar. Heh, tamam. Buraya bir makinesini de aldık. Hadi 3000. Hadi nerede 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 nerede? Hop. Hop. Aa, 3000'imiz oldu. Tamam. Şuradan yeni işçimizi alalım. Güzel. Bak yeni bir konveyer 3500. Tamam, onu da alabiliyoruz. Güzel. 6000'e yeni bir işçi. Bak bak görüyor musunuz? Bunlar bak elmasını koymuş. İçeceğini koymuş. Böyle üretiyor. Bu da kahveyle üretiyor. Güzel güzel güzel. Bu ne yapıyor bu? He tamam. Bunlar şimdi herhalde anladığım kadarıyla hastane ilaç üretiyorlar bunlar. 6000'e yeni bir işçi. Uuu, güzel güzel. Ana ben de gidiyorum. <laughs> 6500 yeni işçimiz. Hemen onu da alalım. Güzel. Upgrader var mı? Aha, 14.000 upgrader var. Güzel. 14.000. 14.000 bayağı olması gerekiyor ya. 14.000 hemen olmaz. Kolay olmaz 14.000. Bekleyelim birazcık. 7.000 oldu bile. Şurada 24.000'imiz oldu. 26.000 hatta. Heh, şurada nerede? Tamam. Upgrade'imizi aldık. Uuu, artık var ya. 200 falan oluyor. Güzel. Bu ne? Sağlık istasyonu. Bu neymiş? Ne yapıyor bu? Ana aksesuar. Kafasına şey taktık. Tamam güzel. Bayağı bir güzel oldu. Şimdi merdiven alalım. Tuvalet. Oo, tuvalet olmazsa olmaz ya. Hastalar nereye tuvaletini yapacak he? Sifonu çektik. Bayağı bir şey opsiyon olarak çalışıyor arkadaşlar. Merdivenimizi alalım. Üst kata ne gerekiyor? Üst katı yapmamız için 39 fazla ürünün daha açmamız gerekiyor arkadaşlar. Uuu, amma çokmuş ya valla. Bayağı bir çok hem de. 4500. Bu 5500. Yani bu oyunu sanki ben daha önce oynamışım. Bu kadar pahalı değil de ha. Acaba Rebirth aldıkça artık daha mı pahalanıyor mu bir şeyler? Olabilir. Pencerelerimizi alalım. Aa, müdür, müdürüm, müdür, müdür, müdür. Müdür, müdür, müdür. Ha? Müdür, müdür, müdür. Resepsiyon, pencere.
Bak 27 bine şu hemşireyi kiralamak istiyorum. Hemşire bu hastalarla ilgilensin. 27 binimiz oldu. Hemşire, ana hemşir bu. Hemşire hemşirmiş. Şuraya bir işaret. Oo, hastanemizin tabelası. Bu neymiş? Ne işe yarıyor bu? Tadı da pek güzelmiş ya. Sağlık alanı güzel. Pencerelerimizi alalım buraya. Pencereler olsun. Bunlar bu kadar pahalı değil ha. Bunu şey yapmışlar büyük ihtimal. Bu ne? Şuradan 7000'e hasta kıyafeti. Ana, doktor yok mu doktor? Bir tane de 13.000'e işçi kıyafeti. Bu arada kaç tane şey oldu? Aa, yeni bir oda. Yeni bir doktor odası. 6000, 6500. 6500'e şundan alabiliriz, tamam. Bir tane de 6500, tamam. Hop, güzel. Şu 8500. Bu biraz pahalı. Burada doktorumuz var mı? Aa, doktor. Doktor bey, doktor bey, hastalarla ilgilenelim lütfen, tamam mı? <laughs> Valla doktorumuzu da aldık. Kafeterya duvarlarımızı da alalım. Ne? Olmadı mı hala ya? Oo, bak bak buradan. Kafeterya. Güzelmiş. Nem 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 nem. Yedikçe 10 HP veriyor. Sağlığını 10 tane yeniliyor. Güzel. Pencereler tamam. Bu arada kaç oldu? Yeniliğe bir üst kata çıkabiliyoruz mu? 5 tane daha yapmamız gerekiyor arkadaşlar. 5 tane daha. 1 2 3. Hadi bir ucuz bir şeyler. Ha, şunu yapabiliyoruz. 4. 5. nerede? 5. nerede? 5. Beşincisi de bu. Tamam, 5 oldu. Tamam, üst katı şimdi yapabileceğiz. Öyle tahmin ediyorum. Oba, ikinci katımızı inşa ediyoruz buralar. Oo, şuradan konveyörleri alalım şöyle hızlıca. Paramız 6 milyon oldu buralar. Alt katı şöyle tamamlamak istiyorum. Bak bak, bak şöyle maske. Silah ne işe yarıyor? Oo, güzel güzel güzel. Bunlar ne işe yarıyor? Aha, bu birinin kafaya vuruyorsun herhalde bununla. Doktor elbisesi. Doktor elbisesi alalım ya. Doktor olan doktor. Burada başka satın alınacak bir şey. Aa, dış tarafı inşa edelim hadi. Yolumuzu alalım. Hop, buraya ambulans yapacağız. Üst kattaki konveyörleri aldım. Para akıyor maşallah. Ambulansımıza bakın buralar. Çok iyi ya. Bak şurada sirenleri açalım. Böyle hastaları bayıltıyor mu bunlar, ne yapıyor? Bayıltıp şey mi koyuyor? Burada hasta var mı? Hasta var mı? Doktor geldi, doktor. Doktor geldi. Bakalım şöyle. Burası bizim bölge. Neyse, inelim şimdilik. Yolumuzu yapalım. Güzel güzel. Hastanemizin yolu. Burası park alanı galiba.
Şunu da yapalım. Hop. Otopark. Güzel. Ağaçlar da olsun tabi. Ağaçsız bir hastane düşünemiyorum yani. Çok gerekli bir şey. Hastalara moral olur bunlar hep. Oo, bakın bakın bakın. Otoparkta otomatik kapımız da var. Üst kattakiler çalışıyor valla. Güzel. Şimdi kafeteryamızı bitirelim. Tamamlayalım. Şöyle birkaç şey eksik kalmıştı orada. Hop. Güzel. Bu neymiş? Ana bak bak elma. Oh, güzel güzel. Elma 20 can veriyor. Şunu atalım çöpe. Tamam. Burada da elimizdekileri çöpe atıyoruz. Güzel. Pek çok obje çalışıyor yani. Çalışıyor. Şuraya başka bir doktor aldık. Bakın o iyileştirdi bile. Burada muayene, affedersiniz. Ben muayene ederken girdim ha. Yeni bir doktorumuz. Doktor hanım kolay gelsin. Teşekkür ederim. Bu ne? Bir şey yapamıyoruz ki ya. Göremiyoruz ki maskeden. Dur bir reset karakter çekeyim. Tekrar bir bakayım şuna. Yara bandı herhalde arkadaşlar. Nerede o doktor? O doktor beyin odasında bir şey vardır. Her doktorun odasında. Aa, burada steteskop var. Bak bak buradan hastaları böyle kontrol edebiliyoruz. Güzel. Burada ne var? Ateş ölçer. Ateşi olan hastalara bakıyoruz. Burada da yara bandı. Üst kata çıkalım. Hop. Şimdi bu katı da şöyle hızlıca halletmek istiyorum. Şunlar da bu neymiş? Ana! Özellikli bir silah. Taramalı tüfek. Ne? Bu hastanede bunun ne işi var ya? Oo, burada da özel kıyafetler var. Doktor kıyafetleri falan var. Güzel güzel güzel. Başka? İnşa edelim. Her yeri inşa edelim. Başka? Yer çekimi eşyası güzel. Ana el bombası. Lan hastanede olmaması gereken şeyler bunlar. Duvarlarımızı yapalım. Uuu, vallahi bak süper şeyler yapıyoruz yani. Burası ne? Ne odası burası? Vallahi, aa burası şey röntgen odası. Röntgen odası burası. Aa bakın burası şey röntgen doktoru. Tamam. Şimdi bura şunları da alalım. Lan paramız su gibi gidiyor vallahi. O kadar para biriktirdik. Pencereler bu katı tamamladık neredeyse ha buralar. Aa burası da X-ray odası. Şurada bir önceki röntgen odası değil, bir önceki radyasyondan falan etkilenen hastalar için galiba. Burası da X-ray. Biraz şöyle şunları da alalım. Hop yatak. Anam el bombasıyla yatan bir... Niye el bombasıyla yatıyor bu? Anam paramız yetmiyor ki ona ya. Ona fırlıyor. Bu ne? Aa bak bak buradan hastaları şey yapıyor. Radyasyon standı vay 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 şey. Kırık çıkık var mı ona bakıyorlar. Oo güzelmiş gerçekten. 1 milyon 75. Masa alabiliriz 410. 350 şunu da alabilirim hemen. Bilgisayar.
Bilgisayar da aldık, güzel. Şimdi 1 milyon 75 olmamızı bekleyelim. Olmasını bekleyelim. Başka dışarıda alınacak bir şey var mı? Mesela burada kaldı mı bir şey? Burada kalmamış. Burada da kalmamış. Şuradan su alabiliyor muyum? Oh, susamışım ya. Şunu bir içeyim. Oh. Ana enerji verdi su. Burada var ya, paramız doldu ha. 70, 70. Aa, oldu valla. Hop. Bak bak, hastayı böyle şey yapıyor. Bu ne? Ana şey. Röntgen doktoru. Ben bunların ismi vardı, unuttum ya. Duvarlarımızı da alalım. Duvarsız olmaz tabi. Burada hastaların güvenliğinden sorumlu şeyler var. 350'ye. Merhaba, bu ne? Şu ne? Yara bandı mı? Ne işe yarıyor bu? Anam kendimi serdim, kafamı serdim. <laughs> Bu da şey. Hastaları böyle koyup götürmek için. Hanımefendi binin, sizi götüreyim hanımefendi. Send to X-ray'e gidin. Tamam, güzel. Aa, buraya da ikinci kata da hemşire aldık. Lan bu benim ihtiyacım var gibi ha buna. Neyse şimdi. Hop. 1 milyona ikinci şey alacağız. Televizyon. Kapatalım. Boşuna elektrik yazmasın. Burada. Bayağı bir şey aldık buradan ya. Anam sırt çantası. Vallahi yakıştı ha buralar. Şimdi burada bilgi ekranı. Güzel güzel güzel. Otomatik toplanıyor zaten. Balık. 1 milyona ikinci katın, üçüncü katımızı yapacağız. Hadi. Geliyorum. Geldim. Oba! Üçüncü kat. Buralar. Üçüncü katın konveyörleri. 700 bin. Hemen 700 binimiz olur zaten. Hop. 1.12 milyon. 1.12 milyonumuz da hemen olur. Heh. Şunu da alıyorum. Oba! Çalış çalış para getirin bana para. Bu ne kadar? Oo, 113 bin şey veriyor ya bunlar. Güzel. Dur bakalım şunu bir dakika dur. Şu şey var ya, onunla bir denemek istiyorum. Şurada alarm var ya. Şu alarmı denemek istiyorum. Şurada birisi vardı, onunla deneyeceğim şimdi. El bombasını da deneyebilirim. Rakip hastane bu. Rakip hastane. Rakip hastaneye gidiyorum valla. Allah, ben komşu hastaneden. Ulan burada bir savaş oluyor lan. Ne oluyor burada? Ana bir şeyimiz bitmiş vallahi, dur. Gelme valla bak darar. Ben rakip hastanedenim zaten. Gel buraya gel. Bunlar bizim rakip hastane. Lan kaçma lan. Oo, iyi kaçıyor, iyi kaçıyor ama kurtulamadı. Kurtulamadı. Aa, bir daha. Aa, onu da hallettik. Tamam. Şimdi şunu demek istiyorum, şunu. Gel buraya. Gelin. Gelin buraya. Gelin buraya. Lan benim canım azalmış. Ana, canım azaldı. Görüyor musunuz? O tabi koruması vardı onun. Buradan bir tane şey yapalım. 13 milyonumuz oldu. Yani 3. kata bir çıkalım bir. İkinci katı bir teftiş edelim ya hastane müdürü olarak. Bakalım şöyle bir.
Nasıl gidiyor be? He? Muayene ediyor musunuz? Bu çok sinirli bakıyor. Oğlum hastalar burada. Hastaları yollasanız ya bu. Sen X-ray'e git. Sen radyasyondan zehirlenmişsin ya. Sen de radyasyon bölümüne git. Dur bakalım şu X-ray'deki tedavi ediyor mu X-ray doktor? Ana yatıyor bak bekleme odasında. Sıra sende sonra, tamam şu hastadan sonra. Nasıl doktor hanım? Yaşayacak mı bu? Dur bakayım yaşayacak mı? Aa biz bunu kapattığımız için hastalar şey olmuyor ya. Tamam. Ana bak bak iyileşti bak. Nasılsın kız, iyi misin? Birkaç kemiğin kırılmış, önemli bir şey yok. Neyse biz üst kata çıkalım buralar. Üst kata çıkalım bakalım neler oluyor. Üçüncü katımız. Üçüncü katımızı inşa edelim. Bu arada var ya biraz kasıyor bu ya. Duvarlarımızı alalım. Aksesuar. Ana bu şapka güzelmiş vallahi. Hoşuma gitti. Şimdi şuraya eşya bölümü. Tamam burada yapalım. Üçüncü katımızı. Güvenlik odası. Allah ne bulsak yapalım lan valla. Ay 5 milyon. Şu ne kadar? 3 milyon bekleme alanı. 4 milyon. Allah paralar su gibi gidiyor. Bu ne? 7 milyon. 7 milyon 350 bin. Şunlara paramız yetmiyor. Şunu alabiliyorsun. Bunu alırsam böyle kafamda iki tane. Ha şöyle. Dur bakayım bu. Bu ne? Göz bandı mı? <laughs> Korsan gibi oldum he. Selam. 9 milyon. Bu ne işe yarıyor? 5 milyon şunu da alalım. 16 milyon. 16 milyon hemen olur. 16,5 milyon. 9 milyon şu sıra, o sırada şunları alalım. Oo, güvenlik odasını yapıyoruz buralar. 7 milyon. Yani paralar var ya. Yani en düşüğü şu kadar ha. 5 milyon, 12 milyon, 17 milyon olması gerekiyor. Kapı üstüme kapanmış. Bu arada televizyon alabiliriz. 16 milyon şunu da alabiliriz. Şunları alalım bari. Heh. Hop. Uuu. 12 milyona ekipman. Güzel. Ana kameralar. Vay abi çok iyi değil mi ya? Bak bak tüm hastaneyi kontrol edebiliyorsun buradan. Kafeterya güzel. İkinci kat burası. Güzel. Açıl bakayım. 5 milyona televizyon. Televizyonları kapatalım. Bak burada oturan yok, televizyon açık. Niye? He? Kim ödüyor bunların parasını? Ana! Doktor hanım merhaba. <laughs> Bir tane ilaç alabilir miyim? Bu şey eczacı bu. Üçüncü katta ya ne içtim bilmiyorum. Oo! Canı %100 can veriyor. Canı bayağı yeniliyor. Oo güzel yeni silah gelmiş buraya. Sağlam tarıyor ha. Güzel. Bu yeni silahımı denemek istiyorum ama nasıl deneyeceğim?
Bakalım birileri var mı? Şuralarda deneyebiliriz. Aha şimdi bu hastaneye sızıyorum. Şurayı yapmamış. Bu hastanenin sahibi kim? Nerede bu hastanenin sahibi? Aa bak burada. Gel lan buraya. Lan benim hastanemin hemen yanına rakip hastane açıyorsun. Lan. Alın bak kılıçla gelin. Allah öldürdü lan. Vallahi öldürdü. Ulan o kadar gelişmiş adam beni öldürdü ya, görüyor musun? Demek ki kılıç sağlam vuruyor buralar. Taramalılarda pek bir iş yok. Neyse biz 3. katımızı yapmaya devam edelim. Hop, burası ne odası böyle ya? Vallahi bilmiyorum da güzel. Burası şey, doktorların herhalde dinlenme odası. Güzel güzel olsun. Ne yapıyor? Mikrodalga fırına bir şey attım ha. Ana hamburger. Yem yem yem. Canımızı 10 arttırdı. Güzel. Oturalım şöyle. Burada doktorlar oturup işte günün stresini atıyorlar. Doktorların dinlenme bölümü biliyorsunuz. Doktorlar çok stresli bir meslek arkadaşlar. Çok zor da. Valla doktorlar olmasa ne yapardık bilmiyorum. Burada her şey tamam. Tamam burası tamam. Güvenlik odasını tamamlamışız. Dış duvarları şöyle inşa edelim. Hop hop. Bir sonraki kat, bir kat daha var herhalde. Bayağı bir kat olması lazım arkadaşlar. Bir de uzay katı var. Pencerelerimizi alalım. 6 milyona. Bir şey mi eksik? Aa bu oda eksik. Bu oda komple eksikmiş ya. Bu ne? Aa buz torbası. Abi her ayrıntıyı düşünmüşler ya. Çok iyi gerçekten. Bu ne? Ne işe yarıyor bu? İlaçlar. Oo güzel güzel güzel. Gerçekten her ayrıntıyı düşünmüşler ya. Güzel oyun yapmışlar ha. Burası çatı katı. Buradan aa burada ışınlanıyoruz bak şu. Hop. Güzel. Bu conveyor var 6 milyon. 6 milyonumuz var. Bir sonraki 12 milyon. Bunlar ne kadar veriyor? Merak ettim. 260 bin. Güzel. Şu üçüncü katımıza birkaç şey kalmış. Şunları şey yapalım. Ana roket. Vallahi ben bununla zımbalarım he. <laughs> 22 milyona hız böylece. Oo hızlanıyoruz. Güzel. Bu ne işe yarıyor? Uçuyoruz mu bununla, ne yapıyoruz? Doktor kıyafetini giyelim. Geliyorum. Aa burada cerrah kıyafeti. Abi çok iyi. Cerrah olduk baksanıza. Güvenlik kıyafeti. Bundan giymek istiyorum. Dur bir dakika dur. Güvenlik olup şey yapacağız. Bu ne? Beret. Baret. Gözlük. Uuu havalı olduk vallahi. Buralar. Şey yapacağım, gideceğim şimdi, geliyorum. Roketle geliyorum vallahi. Roketleyeceğim sizi. Dur şunu da alayım. Aa bu ne lan? Bak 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 benim bölgeye gelmiş. Lan benim bölgede ne yürüyorsun lan sen? Hey? Lan nasıl giriyor bunlar? Bak bak bak.
He? Çık lan içeri. Çık. Çık. Bak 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 bak. Bak mouse basmıyor ki onu öldürmeyeyim diye ya. Ay bunlar nasıl giriyor benim bölgeye ya? Benim bir yerde cam mı? Yapılı olmayan bir cam var. Şöyle bakayım bir hastanenin etrafına. Valla bunlar nasıl giriyor anlamıyorum ya. Neyse bu katı yapayım ben. Helikopter bölümü yapıyorum. 223 milyona helikopter. Aa bak bak birini gördüm valla. Birini gördüm, zıpladı oradan. 223 milyonumuz oldu buralar. Heh tamam. Helikopterimi atlayayım. Lan benim bölgeyi basmaya gelenleri var ya. Dur şu muydu lan? Yok o değil. Hangisiydi? Lan nasıl zıplıyorlar benim bölgeye geliyorlar ya? Hayret bir şey ya. Bak bak bu da şey. Kendisine şey yapmış. Şuraya bir girelim bakalım. Ana geliyorum. Roketimle geliyorum valla. Gördüğümü roketlerim, zımbalarım. Tabi korunmalı değilse. Burada kimse var mı? Ben şunu bir gönder. Burası boş. Kimse var mı? Rakip hastaneden geldim. Hastane boş mu ya? Doktorlar falan var. Tuvalette mi saklanıyor? Nerede saklanıyor bu? Bu kat boş mu? Valla bak benim hastanenin yanına hastane açmışsınız. Burası da boş. Boş. Nerede bu? Neredesin? Bu hastanenin sahibi yok mu ya? Aa burada. Ne yapıyor lan burada? He? Karşıda hastane var, görmüyor musun? He? Oba! <laughs> Abi çok iyi uçtu var ya. <laughs> Tek attı ha, güzelmiş bu, güzel. Şimdi kendi hastanemize gidelim buralar. Hemen koş koş koş. Ana vallahi havalı gözümle gidiyorum ha. Şöyle çatı katını inşa etmeye devam edelim. Havalandırmalar. Duvarlar. Hop. Güzel güzel. Bu ne? Benzin var eli. Ne işimize yarayacak acaba? Havalandırma. Güneş panelleri. Oo güzel. Yalnız param bitti ya. Şu ne? 6 milyona kapı tamam. Rebirth olmaya ne kadar var? 250, 312'de rebirth oluyoruz buralar. Tamamladık da yakın ha neredeyse. Şimdi bu katı yapacağız. Bu katı yapmaya şu duvarlarla başlayalım. 12 milyona duvarlarımızı yenile. Hop. Burası cerrah odası. Çatı katında bile şey, uzayda bile şey yapıyoruz. Hastalarımıza bakıyoruz yani. Vallahi acayip acayip odalar var ha. Şu ne? Duvar. Ha şu cerrah odasını yapmak istiyorum burayı. Burayı tamamlayalım. Buradan 111 milyonumuz kaldı. Tekrar çoğalıyor. Vallahi hastane değil para basma bölümü he. Kapattım. Ana cerrahım. Cerrahım ne yapıyorsunuz cerrahım? Nasıl bu hastaları muayene edeceğiz mi? Bu hastaların para gelsin. Burası hastanenin neresi? Alabildiğimi alıyorum valla. Alabiliriz. Rebirth makinesi alalım. Şunlara bekleme alanı. Tamam. Başka?
Burayı yaptık. Burası ne? Burası da eşya bölümü galiba. Heh, tamam. Eşya bölümü. Tamam, burada bekliyor. 254 milyon paramız daha var hala. Burası ne hastane? Aa, burası da farklı bir hastane. Dur bakayım. Burası... Ana, burası hayvan hastanesi. Pet... Veteriner kliniği burası arkadaşlar. Hop, şuradan hemşiremize. Hemşire hanım, hastalarla ilgilenelim lütfen. 12 milyona duvarımızı alalım. 8 milyona kapımızı alalım. Rebirth makinemize bakalım bir. 286'yı yapmışız arkadaşlar. Güzel güzel. Oo, bu şeyler ne kadar pahalıymış ya. Veteriner kliniğin eşyaları. Vallahi çok pahalıymış. 1 milyar paramız oldu. Şunları da yapalım. Hop. Hayvan kliniğimiz. Hoba. Burada veteriner hekimimiz yok mu ya? Aa, veteriner hekimimiz. Vallahi onu da yaptık. Duvarlar tamam. Burası kafeterya mı? Pencerelerimizi yapalım. Benim bölgeye birileri zırt pırt girip duruyor arkadaşlar. Şurada bir şey var, eksik bir şey. Cerrahım kolay gelsin. Heh. Tamam, burayı yapıyoruz. Oğlum para bitti vallahi. Jeneratör ne işe yarıyor? Ana, o şeyi benzini buraya koyduk. Nakidi %25 daha arttırdı arkadaşlar. Güzel oldu vallahi. Burası. Ana vallahi dur dur. 21 milyon. Burası da doktorların dinlenme bölümü. Tamam. Aa bak, havalandırma yaşıyoruz. Şu anda havalandırmayı açtım, güzel. Havalandırma şart ya. Uuu, şunu kapatalım. Boşuna yanmasın. Bilardo masası falan var. Oo abi çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Kahve yapıyorum kendime. Kahve yaptım. Bir de kahvemizi içelim. Hop. Güzel. Oo, kahve enerji verdi. Mikrodalga fırın. Hop. Mikrodalga fırın bir şey veriyor mu? Vermiyor. Tamam. Şimdi burada istersek doktorları dinlenmeye gönderebiliyormuşuz. Mesela hekimim siz gidin ya. Dinlenin valla. Ha, bunun sorunu buymuş, tamam. Şu an cerrah biriyle ilgilendiği için bırakamıyor. Görüyor musunuz bak, hastayı bırakmıyor. Bizim doktorlarımız böyle de işte arkadaşlar. Ben güvenlikten sorumluyum. Aynı zamanda hastanenin de yöneticisiyim. Şunu bir halletsin. Cerrah. Aa, iyileşti. Vallahi bak bak bak, kız seviniyor. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Doktorum. Doktorum gidin ya, dinlenin birazcık. Niye gitmiyoruz? Hasta mı geliyor? Nedir? Doktorları normalde dinlendirebiliyoruz da şu anda nedense dinlendiremedim. Aa, buradaki şeyleri, çatıyı da yapalım. Pencereleri de yapalım. Ehe valla. Dur. Oo bak görüyor musun? Bu ne? Vay, şimdi tam güvenlik görevlisi oldum ha. La bak, bu hastanede görmüyorum. Rakip hastaneleri. Elektroşok tabancası mı bu? Vallahi öyle ha. Oo abi süper ya.
Altın elbise. Altın elbiseli adam oldum. 50. Ha, bakayım. Bir şey kaldı mı eksik? 12 milyon. 16 milyon da şunu aldık. Cerrah maske şeyi. Bu kafasına takıyorlar ya. Aa, burada eksik bir şey var. Lan her şeyi aldık mı ya? Vallahi her şeyi aldık gibi ha. Şurada bir şey kalmış. Doktorum dinlenmiyor musunuz ya? O klima. Bak klimayı kapatabiliyorsun, açabiliyorsun. Klima açık kalsın. Ameliyat odası serin olmak zorunda. Rebuild edebiliyorsun şu anda. Vallahi rebuild yapabiliyoruz buralar. Oba, rebirth'imizi yaptık. Oho, süper oldu. Güzel oldu. Şuradan free ile başlayabiliriz. Şimdi dur bir dakika, şunu alalım, tamam. Ben bu, ha, tamam dur. Kapat, tamam. Şimdi bak bak. Görüyor musun bak. Rakip hastaneye bak. Rakip biz hastanemizi kapattık. Aa, elektrik çarpıyor vallahi. <laughs> Bak bak, kımıldayamıyor. Hop gel buraya. Aba, bunu hallettik. Tamam. Sıra başka. Diğer rakip hastanelere bakalım bir şöyle. Bizim hastanemize rakip hastaneler açmışlar. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hospital Tycoon oyundaydık. Umarım beğenmişsinizdir. Videolarımızın devamı için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı ve karşınıza gelen ekrandan diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.